Şimdi hanımlar beyler devam edeceğiz ama önümüzdeki grup birazcık daha ilerlesin ki birazdan iyice sıkışmayalım diye. Gideceğiz. Ondan sonrasında iyice sıkışmayalım diye burada birazcık özet geçeyim. Ondan sonrasında devam edeyim. Çok tanıdık birini görecek gibi baktı ama tanımadım. Ondan sonrasında buradan sonra yan tarafta kilise kısmı bulunmakta ve aynı zamanda tam karşıya baktığınızda da çıkmak isteyenler için mavi okla beraber -2'deyiz. Bundan sonrasında -3 ile beraber dışarı çıkmanız için en aşağı kadar inmeniz gerekmekte. İşte buradan mavi oku takip edecekler tam karşınızda.
Şu anda -2 mi burası?
Ondan sonrasında -2'deyiz. İlk girdiğimiz kat -1.
O zaman <laughs> çıkayım ben.
Yani insanların o dönemde birazcık sessizlik rica edeyim mi?
Çıkamıyor musun? Ben korkarım ya.
-1 ilk girdiğimiz kat ağır olarak kullanılan kısım. -2 ile beraber daha çok günlük yaşantıların sürdüğü erzak odaları. Birazdan kilise odası kısmını göreceğiz. Birazdan aşağı indiğimizde şaraphaneler ve mutfak, aynı zamanda oturma odaları vesaire şeklinde devam eden kısımları da görüyor olacağız. Bu katlar arasında tünellerle geçiş sağlanıyor. Tünellerin girişlerinde ve çıkışlarında süngü taşları bulunuyor. Süngü taşı dediğimiz şey kocaman büyük bir kaya düşünün. Tünelin girişine ve çıkışına bunlardan koyuyorlar. Olası bir tehlike durumundaki düşman yeryüzünden geldiğinde bu tünellerden geçerken tünellerin bu girişine ve çıkışını kapattıklarında tünelin içerisinde mahsur kalıyor. Aylarca, günlerce, belki haftalarca ve en sonunda artık açlıktan vesaireden bir şeyden ölüyorlar düşman askerleri. Ve buradaki tüneller bir şekilde, daha doğrusu katlar bir şekilde birbirleriyle bağlantılı olduğu için de burada yaşayanlar aslında o kestirme yolları ve tünelleri biliyor. Dışarıdan gelenler için burası baktığınızda ilk başta çok komplike, karmaşık bir yapı. Ondan sonrasında. Bunun dışında kilise kısmını görüyor olacağız. Kilise kısmı ile alakalı 30-40 kişilik bir cemaatin, yani neredeyse bizim kadar bir cemaatin sığabileceği yerler aslında. Ondan sonrasında burada bir töreni yöneten kişi, papaz olarak adlandırabileceğimiz bir kişi bulunurken arkasında hemen sunak kısmını göreceğiz. Ve onun dışında da ön tarafında da cemaat, yani eklesia dediğimiz topluluk, cemaat kısmı bulunmakta. Şimdi buranın yapısıyla alakalı şunu yine ekleyeyim, söyleyeyim. Maalesef şey olayı o dönemde de burada var.
Daha gelir düzeyi düşük olanlar yeryüzüne daha yakın katlarda yaşarlarken ve aynı zamanda yaşadıkları işte odalar daha ufakken daha zengin, daha soylu diyebileceğimiz, daha işte yüksek mertebeli insanlarsa daha alt katlarda yaşıyorlar. Bunun nedeni tamamen güvenlikten ötürü. İlk baktığınızda düşman yukarıdan geldiği için ilk tehditle karşılaşacak olan düşmanlar. Bundan dolayı da evet, önce fakirleri yiyin şeklinde bir olay gerçekleşmekte.
Fakir her yerde eziliyor.
Ondan sonrasında olan garibana oluyor. Bundan dolayı da aşağı doğru indiğimizde yaşam odaları, işte mahalleleri daha geniş olduğunu göreceksiniz. Yolda giderken bazı yerlerden geçerken işte etrafınızda tabelalarda zaten ne olduğunu çok rahatlıkla belirtiyor. İşte yaşam odası, erzak deposu vesaire vesaire şeklinde devam ediyor olacak. Onun dışında şimdilik bu kadar diyelim. Şöyle
Burası kaç tane yapıldı? Muhtemelen ateşle aydınlanıyorlar.
Hititler döneminde başlanılıyor diyor da ne zaman ondan sonra genişletildi kesin bir şey bilgimiz yok.
Yani aydınlatma zamanında muhtemelen ateşleydi. Duman nasıl tahliye ediyorlar?
Dumanı nasıl tahliye ediyorlar göreceğiz.
Bacalar var.
Bacaları var.
Bacaları var. Bu içeride bazı yerlerden geçerken hava akımı hissediyorsunuz. O hava akımı ve aynı zamanda içeride bir basık şey olayı yok.
Hesaplayıp yapmışlar.
Bir sirkülasyon olayı var.
Çöpleri de oradan herhalde gönderiyorlar.
Ondan sonrasında duman olayı ve hava sirkülasyonunu o bacalar sayesinde yapıyorlar.
Bir şey vardı sanki.
Yemeklerini de gece yapıyorlar ki o çıkan duman geceleyin belli olup yerlerini belli etmesin diye. Şöyle bir müsaade isteyeyim ondan sonrasında. Çıkmak isteyenler varsa karşıdaki mavi oktan takip ediyorlar. Bundan sonrasında biraz eğilerek gideceğiz.
Burası
Yaşadığın yere insan
Mavi ok. Ayşenur. Mavi ok çıkış değil mi?
Evet, buradan çıkıyorsunuz.
Tamam.
Siz çıkmak istiyorsanız hemen geçin. Büyük gruplar geliyor, bir daha hiç çıkamazsınız.
Aa, tamam. Ben geçebilir miyim? Pardon. Ay kafamı vurdum ya.